Bakmayın öyle eski duruşuna. Yılların yorgunluğu her halinden belli. Ama yeni donanımı yüksek modelli arabalarda bile az bulunuyor. Bu araç anahtarla değil, kartla çalışıyor. Yozgat'ın Akdağ Madeni ilçesinde yaşayan otoelektrikçisi Hami Şahin, aracının çalışma sisteminde değişikliğe gitti. Şahin, yeni nesil kartla çalışan otomobillerdeki sistemi kendi aracında denedi. Deneme olumlu sonuçlandı. Hami Usta anahtarı iptal etmiş. Arabayı çalıştırmak için önce taşınabilir belleği takıyor. Sonra debriyaja, ardından da düğmeye basıyor. Anahtarı iptal etmesinin sebebi ise bir hayli ilginç.
Kış günüydü. Arabayı evin önüne çektim. İşten geldim, evin önüne çektim. Yönü üstten aşağı olduğu halde sabah kalktım ki ters yönde araba. Vatandaş geliyormuş, araba kapılarını açıp binip işini görüp geri gitmiş, ters şekilde alemiş.
Hami Usta teknik alanda eğitim almamış. Buna rağmen el becerisi sayesinde çok ilginç cihazlar geliştirmiş.
Çoğu kullanacağım malzemeleri kendim uyduruk şeylerden yaptım mesela. Kontrol kalemini şırıngadan, işte efendim enjektörden, işte lehim makinesini ısıtma bucisinden, böyle kompresörü, hava kompresörünü piknik tüpünden, böyle birkaç bir şeyleri kendimiz yaptık.
Kabiliyetleri bunlarla sınırlı olmayan Hami Usta aynı zamanda bir ressam. Boş zamanlarında resim yapıyor. Maket yapımına da ilgisi var. Müşterileri ve arkadaşları imkan verilmesi halinde Hami Usta'nın önemli işler başarabileceğini düşünüyor.
Hamus'ta da gerçekten cevher olduğunu düşünüyorum. Yani onda da imkanlar olsa daha değişik, daha değişik şeyler elde edebilir kendi doğrultusunda. Ama imkan olmadığı için o da kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor tabii. Ama başarılı.